Merhabalar, yurt dışında yaşam konulu içerikler sizlerle paylaşmayı sürdürüyorum. Yurt dışında yaşayan bir ağabeyiniz, bir kardeşiniz olarak doğru bildiğim, araştırarak derlediğim bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerle zaman zaman bazı iş fırsatlarını da paylaşmayı çünkü sürdüreceğim. Almanya'da büyük bir iş gücü sıkıntısı var. Bunu biliyoruz. Herkesin çok merak ettiği bir şey var. Almanya'da nasıl iş bulabilirim? Ancak dil bilmiyorum diyor birçok kişi. Almanya'daki iş bulma sitelerindeki ilanlara baktığımız zaman da birçoğunun dil şartı var. Peki Almanya'da dil bilmeden çalışmak mümkün mü? Öncelikle Almanya'dan vize almak gerekiyor. Vize almak da sanıldığı kadar kolay değil. İnce eleyip sık dokuyorlar. Almanya özellikle Türkiye'den yapılan çoğu başvuruyu geri çeviriyor. Geri dönmeyecek bunlar diyor. Bu yüzden Almanya'dan bir iş bulmak, iş davetiyesi almak, Almanya'dan bir eşinizin, dostunuzun davetiyesiyle gelmek en doğru olanı. Haricinde turistik vize alarak gelip Almanya'da iş bulmak isteyenler de oluyor. Ancak süreç şöyle sanıldığı kadar kolay değil. Bir vasfınız varsa ister Almanya olsun, ister Avusturya olsun, ister İtalya olsun, ister Kanada olsun, dünyanın dört bir yanında zaten iş bulabilirsiniz. Bizim meselemiz dil bilmeden Almanya'da nasıl çalışılacak? Çünkü birçok yer en azından B bir seviyesinde dil istiyor. Almanya'ya gelip öğrenci olanların büyük bir bölümü zamanla zaten dil öğrendiği için çalışması part-time olarak daha kolay oluyor. Peki dil bilmeden çalışılabilecek sektörler Almanya'da hangileri? Tarım, temizlik sektörü, hayvan gezdirme, ev boşaltma gibi sektörler. Örneğin yaşlı birisi vefat ettiğinde onların aileleri evi boşaltmak istiyor. O eşyaların evden çıkarılmasını istiyor, temizlenmesini istiyor. Bu işi yapan yerlerde dil bilmeden çalışmak kolay olabiliyor. Çünkü işin başındaki kişi eğer dil biliyorsa taşıyıcıların veya temizlik yapan kişilerin pek de dil bilmesi açıkçası istenmiyor. Yine inşaatlarda dil şartı aranmıyor. Ancak bir inşaat işçisi olarak Almanya'da çalışabilmek için bir taşeron firma aracılığıyla Almanya'ya gitmek gerekiyor ya da firmanın davetiyesiyle Almanya'da gidip çalışmak gerekiyor. Yani ben inşaat işçisiyim, ben inşaat ustasıyım, Almanya'ya geleyim iş bulayım derseniz sorun olabilir. Çünkü bu sektörde özellikle işi sıkı tutuyorlar. İş güvenliği yasaları, çalışma izni ve diğer konularda mutlaka ince eleyip sık dokuyorlar. Çünkü orada bir kişi canından olduğu zaman gerçekten o firma bile kapatılabilir. Bu yüzden yasa dışı bir şey yapmaya çalışmıyorlar. Dil bilmeden çalışabileceğiniz bazı işler de var elbette Almanya'da.
Bu sektörleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar nedir? Dövme sanatıdır, video editörlüğüdür, yazılım ve bilişimdir. Yazılım ve bilişimden anlayan bir kişi zaten İngilizce biliyorsa Almanca bilmesine gerek yoktur. Bir yazılım mühendisi de zaten muhakkak İngilizce biliyor. Bu konularla uğraşan kişiler İngilizce bilerek yazılım ve bilişim sektöründeki firmalarda zaten iş bulabiliyorlar. Bazı kişiler işte paylaşmış efendim, kuryelik sektöründe de Almanca dil bilgisine gerek yok diyorlar. E, götüreceğiniz kuryenin sahibiyle görüşme esnasında bir sorun yaşasanız kendinizi nasıl anlatacaksınız? Öyle ya, şu aleti götürdünüz. Kadın veya adam dedi ki kardeşim bu kargo benim değil. İşte yan dairenin. Ama sen bunu anlamıyorsun. Dil bilmiyorsun. Ne olacak o zaman? Böyle bir şey mümkün değil. Ama bazıları demiş efendim kuryelik sektöründe de kuryelerde de dil şartı aranmıyor. Hayır. En çok asıl onlarda dil şartı aranıyor. Turizm firmalarında İngilizce bilerek çalışabilirsiniz. Özellikle turistlerin kaldığı bir otelse, bir turistik tesisse İngilizce bilmeniz yeterli. Almancayı sonradan öğrenebilirsiniz. B bir seviyesinde dil bilmeden iş bulmak öyle sanıldığı kadar kolay değil. Akrabasının, tanıdığının veya bir eşinin, dostunun yanında çalışan birisi, dönercisinde, işte ne bileyim lokantasında çalışan birisi, marangozhanesinde çalışan bir kişi dil bilmeden de çalışabilir. Ama başka birinin yanında iş bulacaksanız, başka bir firmada iş bulacaksanız B bir seviyesinde dil bilmeniz isteniyor. Almanya'daki iş bulma siteleriyle ilgili de bir video çekmiştim. Nasıl iş bulabileceğinizi anlatmıştım. O videoya da açıklamadan ulaşabilirsiniz. Zaman zaman bu tarz paylaşımlarım sizlerle olmaya devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.